Selamun aleyküm canlarım. Bugün evet klasik girdik, ekibi topladım. Sözümüzü tuttuk arkadaşlar. Bizde var ya söz senettir senet. dört kişiyi birden aldım. Ben de beşinci rol olarak girdik. Klasik oynayacağız. Şöyle lafı gevelemeden başlatalım. Niye başlayamıyoruz? Ba- başladık. Lafı gevelemeden başlatalım. Arkadaşlar çok üzülen arkadaşlarım oldu. Yemin ediyorum ben de yani siz üzüldünüz ben de üzüldüm. Abi bana niye çıkmadı? Beni acayip üzdün diye. Kurbanlarım valla işte şans ya bu. Ama çekilişler sürekli devam edecek. Beni biliyorsunuz yani ben sizin için varım burada. Çekilişler tabii ki de devam edecek. Ben bu arada ormancı oynayacağım. Evet. Aklıma şeyi de attım. Hop nerede benim ormancım? A K gel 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 gel. Harley mi ormancı oynasam? Benedetta mi ormancı oynasam? Harley iyidir aga, Harley iyidir. Arkadaşlar beş bin abone olduk. Hepinizi sayarız. Ah. Bak işte ben heyecanlanınca böyle oluyorum işte ya. Cidden acayip heyecanlandım ya. Niyeyse bilmiyorum. beş bin abone olduk. Cidden hepinize teker teker teşekkür ederim. Ama özellikle bir kişi var ya, o bir kişi. Mahir arkadaşlar. Sensei YouTube. Mahir var ya, yemin ediyorum kanalda cidden emeği çok büyüktür. Mahir kardeşim benim. Ona da burada sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Mahir sen var ya bir denesin, canımsın, kardeşimsin benim. Mahir'le arkadaşlar bizim dostluğumuz oyundan değil. Ta yani eskiye dayanıyor. Sürekli yorumlara yazıyorsunuz. Abi Mahir abi niye şey oyuna gelmiyor seninle birlikte, sen onun oyununa gidiyorsun. Mahir abi sana kendi videolarında bağırıyor. Mahir abi senin videolarında sese niye gelmiyor? Mahir abiyle siz kusmuşsunuz. Siz Mahir abiyle birbirinizi sevmiyorsunuz. Neler yazıyorlar neler. Ama biz dinler miyiz hiç Mahir'le onları? Bizim var ya Mahir'le yani küsme gibi bir durum olmaz arkadaşlar. Yani o imkansız öyle bir şey. Her yorumun altına yazıyorsunuz ama her seferinde diyorum yapacak bir şey yok. Tekrardan diyorum burada Mahir kardeşim de videoyu izliyordu zaten. Mahir kardeşim sana kurban olurum. Yani kurban olurum. Bunu da diyelim ve maçımıza dönelim. Bizim uşak ne almış? O Khufra var ya şu Zara of Keiko. Bu arada takıma iki kız kardeşim ve iki erkek kardeşimi aldım. Ayrımcılık yapmak istemedim. İkisi iki. Bu Khufra oynayan adı Sema. Gatot oynayan arkadaşımız adı Mehmet. Çenci oynayan, oynayan arkadaşımızın adı Cuma. Hanabi'nin adı da Yağmur. İkisi lane'e gitsinler bakalım. Khufra diye geberdi var ya. <laughs> Abi bana Khufra sal. Kurbanım olayım bana Khufra sal. Ulan ben de al dedim, oyna dedim. Bir fidlemen yok mu şimdi senin? Ben sana video sonunda göstereyim. <laughs> Şaka şaka. Bu maç zaten böyle sırf sohbet olacak. Canlarım benim. Öyle lan elim dolaşıma gidiyor ister istemez. Şuna bakar mısın? Şöyle bir kapatalım. Bu maç zaten böyle gameplay falan olmayacak. Full sohbetteyiz. Sizdeyim. Oturup konuşacağız. Eğleneceğiz, güleceğiz. Böyle diyorum tilt oluyormuşuz. Karşıda ne var? O Mia tek, Layla tek. Ama o biçilmiş kaftan. Ben bu maç Harley oynayamazsam yani gideyim bir daha bırakmayayım. Harley main'iler de yorumda beni linçlesinler. Yani herifler haklıdır yemin ediyorum linçlese.
Harley buff'ı bu kadar geç mi alıyordu? Aha, Akdeniz de yukarıda çıkmış koç gibi. Lan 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 ondan X P alayım lan. Oğlum ondan X P alaydım bir tane. Vereydin geberdin ne var farm diye. Alayım bunu da hızlıca. Şuranın X P'sini, midin X P'sine yine çökeceğim. Beni biliyorsunuz, ben aç bir kurdum. Aç bir kurdum. Hepsini alacağım böyle. Çök çök çök. Gidelim şöyle bakalım. Bunu da alırız. Oradan red'i alırız. Ondan sonra Gatot'un lane'ine gideriz. Gatot'un lane'inde artık kim varsa Layla varmış. Garip Layla. O adam ölür ondan sonra zaten. Şöyle şey yapayım. Bunda buna hızlı atayım ki daha şey vursun. Lan şey ne zaman çıkıyoruz onu? dört yüz seksen mi? Çokmuş la. Bunu böyle yapsam bu sarhoş olur mu? Olurmuş. <laughs> Bunu da aldım, çok güzel. Ver bunu. Ondan sonra bana ne ver biliyor musun? Şu ek çubuğu ver bir. Ama şey alıyor. Vay garip. Gato ona bir iki tane vur la. Lan ben nereye gidiyorum? Bunu çaresizliğiyle baş başa bırak. Onu çaresizliğiyle baş başa bırak. Onu çaresizliğiyle baş başa bırak. Harley'i var ya, ben çok seviyorum ya. Ciddi diyorum. Yani taşıyabilir bir yer o. Burada durumlar nasılmış? Lilia'yı bir dürteyim. Aman aman bu Lilia beni kesebilir, ben size bir şey diyeyim mi? Kim ölmüş yukarıda? Yukarıda Çenci'ye kıymışlar. Hiç sıkıntı değil. Ya uşak ölse de yani hiçbir şey olmaz. Ben de ölsem hiçbir şey olmaz. Zaten bu bir beş bin teşekkür videosu. Başlık da bu zaten. Teşekkür videosu. Hepinize teşekkür ederim kurbanlarım. Yine de diyeyim. Videoya da like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bak onu unutmayın kurbanlar. Like ve yorumunuzu bol bol atın. Red'im ne zaman çıkıyor? Red'e daha varmış. Gidip bir ılıktan buff almam yok mu? Sen gel direkt bunu çıkayım. Harley'in bu build'ini ne bilmiyorum bu arada. dört olmuş mu? Aha ultisini attı gördüm. Vallahi ultisini attı. Lan. Lan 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 ne vurdu lan? Ona bir tane daha vur. Harikasın Çenci. Çok güzel. Lan herif beni kesiyordu az daha. Vallahi az daha kesiyordu. Yukarıda Kufra öldü. Kız Sema o kadar oynayacağım oynayacağım fitlemeyeceğim abi dedin. Bir de Kufra'ya kolsuz herosu derler. Layla birazdan gene ölecek. İyi izleyin. Layla düşeceğim. Artık yukarıya doğru da gitmem lazım. Ki Saber, ben Saber hiçbir yerde görmedim. Farmı kaç Saber'ın? bin yedi yüz. Hmm, ben farm daha fazla. Ben kill aldığım için böyle. Yo, Saber da kill almış. Tamam bekliyorum bekliyorum. Buradan mı? Burada da değil. Lilia'yı da kesemek. Nerede lan bu? Layla geliyor musun? Oho, Layla gelene kadar ben burayı ittiririm oğlum. Geldiğine keserik zaten, hiç sıkıntı olmaz. Ana bizim uşak ne yapıyor? Lan lan Kufra, eceline mi susadın oğlum? Bunu çalma çalma. Eyvah eyvah.
Lilia'yı düşürmemiz lazım. Saldır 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 saldır. Ultimi atmayacağım bilerek buna. Bilerek buna ultimi atmadım. Tam o ultisini attı. Lan oğlum flame shot attı. Kartları tutturamadım. Kartları tutturamadım arkadaşlar ya. Oğlum Layla'ya şey Lilia'ya flame shot nedir ya? Herif midden de dışarı çıkmıyor. Ben acayip fitil oldum şu an, bak ayar oldum ya. Şunu şöyle hızlıca alayım da artık yukarıya doğru gitmenin vakti gelmiş. Bu arada çıktı mı ben bunu? Aynen onu çıkmış. Yıldırım jopu ya. Bu hero da var ya, yıldırım jopunu çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra kafa rahat. Oha hana bizim uşak yukarıya öyle veriyor. Bu arada ben burada double kill'im var. Lan ultiyi buna niye attın Eko? Çok güzel zıplattın. Harika, güzel güzel güzel. Khufra helal lan. Gözüme girdim bak Sema kız. Gatot'un durum nasıl? İyi. Bizim takım iyi gidiyor şu an. Zaten bu oyunu kazanırız. Benim de ormancı var oğlum. Ben ormancı oynayıp ne zaman kaybettiğimi gördünüz siz? Hangi videomda gördünüz? Geliyorum oraya doğru da. Abo bunlar... Ne oluyor? Arkadaşlar. Oyun. Ne oluyor? Ne oluyor? Kendine gel. Oyun gitti ya. Ya abi sen oyun gibi ya. Yemin ediyorum. Çok lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Diyorum ya M S var ya. Vallahi bugün şeyden dolayı mı acaba ya? Mobil verim var oğlum benim. Bana niye M S girer ki ya? Bak gene tilt oldum ya. Ha, herifler kaplumbağayı da aldı. Mis gibi gidiyorduk ya. Vallahi oyun bana suikast düzenliyor ya. Kime öldüm kim bilir orada. Saber'a öldüm yüzde yüz aynen. Ama buff'ı da veriyormuşum bir de üstüne. Her şey tam olur o zaman. Buff'ı vermemem lazım. Mid kulesi gitsin, buff'ım gitmesin. Khufra iyi geliyorsun da. Ölmem ölmem. Verebildim hasar verim ona. İyi de hasar verdim ha. Harbi iyi de hasar verdim. Red'imi alayım. Ben taşıyacağım bu maçı arkadaşlar. Siz rahat olun. Orada zaten M S girmeseydi çok kötü şekilde öldüm ya. Vallahi acayip moralim bozuldu ya. Harley çünkü taşıma potansiyeli yüksek olan bir hero. Baksanıza. Nasıl vuruyorum? Gümbür gümbür vuruyorum. Onun şeyi gelmiş midir?
Tamam öldü öldü. Öldü öldü, kaçamaz. Çok güzel, çok güzel. Birazdan Mia'ya gideceğim. Mia'yı keseceğim birazdan. Ama orayı çok zorladınız bak. Biri flame shot'ı dağa taşı attı baksana. Ultim on saniye. Harikasınız, orayı da kestiniz. Layla'ya mı Mia mı? Oğlum Layla çok vurur lan. Layla'ya gideyim. beş, dört. Bu ne yapıyorsa burada? Tam kuleyi açtın da canından oldun. Kaçma ihtimalin yok senin. Kaçma ihtimali yok ki arkadaşlar. Bunu da çıktım, çok güzel. Karşıya şöyle bakalım bir. Uf, akıllı asa. Akıllı asa ver. Şunu bir arayayım da. Oğlum hiç şapka atamıyorum ya. Niye öyleyim? Kendimi ben aşırı kolsuz hissettim. Bekle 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 bekle. Şapkadan çok güzel geri çekildim. Öldü. Öldü öldü. Çok kastım belli. Kaçar mı lan Khufra? Khufra kaçar mı be? Herifler seni gözüne kestirmiş Khufra, nasıl kaçacaksın? Babam benim şeyim var, buff'ım var. Buff'ıma çok dikkat. Var ya Franco oraya pusup benim buff'ı çalarsa söverim yani. Çok güzel, denemedi bile Allah'tan. Akıllı asaya çıkayım, ondan sonra var ya alayına tek alayına. Bak mesela Layla gitti yine öldü. Onu çaresiz ile baş başa bırakacaksın. Oo, yakmaya bile öldü lan şimdiden. Şu turtle'ı da şurada çıkarırsam var ya. Abo değme keyfime. Gelmeyin lan buraya. Oğlum oyalayın lan, oyalayın lan. Lan uşak buraya gelecek bak yoksa. Şunu hızlıca bir çıkarttım çıkarttım çıkarttım. Çok güzel. Çok güzel. Şuraya da şöyle ittireyim. Ne oluyor lan? Kuleyi vermeyelim. Biz kulede geriye düştük bir anda. Niye öyle oldu? Abi, Hanabi. <laughs> O kaçamaz kaçamaz. Kaçar mı? Oğlum o herifi kaçırdınız mı ciddi? Ben de geliyorum, bekleyin. Gatot çok güzel. Öf be, ben neyim? Doğuştan Harley oyuncusu muyum ya? <laughs> Khufra çok güzel. Ay onu çalamadım.
Of, Khufra da çalıyor ha. Kaça kaç gidiyor? üç üç sekiz olmuş baksana. Şunu şöyle alayım ben. Hemen buff'ıma gideyim. Ben çok kastım ya. Bundan sonra yine saldırı. Ver lan ver. Vallahi ver. Normalde o çıkmaz arkadaşlar da ben aşırı öndeyim şu an. Yani vurdum mu yamultacağım yamultacağım. Buff'ı bile sahnesinde tekliyorum. Bakın mesela bir pusuya yatalım mı? İster misiniz? Mesela garip burada öldü. Öl lan lan patla lan. Oh. Wow, patlamasaydı ben ölecektim. Ama bizimkiler zorlu kill diye geberiyorlar. Lane'i ittirmiyorlar. Bu oyun kuleyi almazsak yani zor. Geliyorum oraya doğru, bekleyin. Gatot bak bak Gatot'a bak. Nasıl nasıl pusuyor. Buraya biri gelecek yine. Gelin abi, buraya gelen var ya. Buraya gelen yaşamaz, ben size diyeyim. Neredesiniz lan? Tekler miyiz bunu? Bu ölmez ki. Buna ultisini mi kullandırsam acaba? Yo. Bekliyorum hala. Hala bekliyorum. Öldü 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 öldü. Ya ölmeyeyim lan. Lan ölmeyeyim ya abi. Franco'ya çekiliyorum ya. Benim Franco zaafım var ya. Hanabi bu arada çok güzel hasar veriyor. Khufra onu duvara vurursa öldürür. Onu değil. <laughs> Onu vurmasaydın öldürürdüm bu arada. <laughs> Seslerini alamıyorum arkadaşlar. Ah birden lan abo sesim gitti birden. Seslerini alamıyorum. Alabilsem çok güzel olur da işte aygıt yok, alet yok, edebat yok. Sattılar. Nasıl satılır izleyin. Gatot ona bir tane kafasına vursa öldü daha. Ama vuramadı. Bundan sonra bir kar sopası lazım ya. Franco'ya nasıl çekildim ben orada ya? Çekilmez olaydım. Oyun uzarsa karşıda iki tane A D C var biliyorsunuz. İmkanı yok kazanamak. Lilia devam ediyor mu ona? Devam etmiyormuş. Ben gideyim koç gibi buff'ımı alayım. Çök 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 çök. Tekler miyim lan? Ultisi var mı? Aa! Aa! Arkadaşlar. Haritaya bakıyordum ya. Ben tam bir gerizekalıyım. Her zaman bu hatayı yapıyorum. Yorumlara da yazıyorsunuz biliyorum da. Ben orada ne düşünüyordum biliyorsunuz mu? Ben orada şey Lilia'nın ultisi var mı acaba? Gidin tekliyim diyecektim de. Saber, Saber, Saber. Her ne boksan sen bekle oğlum, sen bekle sen. Sen bekle. Bizim Khufra'ya bak la. beş dört on oynuyor ha. Görüyor. Onu keserdim bu arada. Gatot devam eder keserdi onu. Biz zorlu kule vermişiz ya. Vallahi zorlu kule vermişiz.
Yok, Lordlara değiller. Artık duruma el atıyorum, bekleyin siz. Duruma el attım yani bundan sonra. Bundan sonra benden korksunlar abi. Bundan sonra alayına tek. Ver bunu ver. Buraya bir tane kuş gelir mi? Bir tane kuş gelsin buraya. Yalnız şey de beni tekleyebilir. Harley şey Saber. Gelse hala tekler. Hasar muazzam şu anda. Hasar muazzam. Saber buff'a gelse teklesem nasıl olur? Oraya geliyorum. Bekleyin bekleyin bekleyin. Bekleyin lan oğlum. Ben siz tüm killleri aldınız lan. Saber'ın ultisi yok, ondan eminim. Ama şu an hala çekin geri oynuyorum. Uuu, fake. Baba fake'i verdi bunlara. Buff'ımı çektirme. Bu ne yapıyor burada? Oyun riske girdi ya. Vallahi oyun riske girdi. Ben önden gitmeyeyim aman abi, beni bir çekirse. Beni bir çekirse çok sıkıntı. Foto mu, fotoya mı geldiniz siz? Ben yanlış anlamışım. Oğlum biri buraya gelir lan. Vallahi biriniz, biriniz buraya gelirsiniz ya. Cık, gelmiyorlar abi, inatla gelmiyorlar. Sağı sol ittiren de hiç yok ha. Aha Franco geliyor. Franco gelmiyormuş. Bekleyin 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 bekleyin. Aman Khufra çekilme, çekilirsen kıyarlar sana. Saber öldü mü? Aha, terör estirmeye geliyorum oraya. Of, saniyesinde tek, saniyesinde tek. Bunu kesin la. Oha, gider ayak bile çekildim lan adama. Lord'a saldır, Lord'a. Bak bufflar doymuş. Saldır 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 saldır. Artık bitirelim değil mi? Ben koç gibi bir oyun gerçekleştirdik ya. Vur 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 vur. Zaten ben birazdan gelen yine tekleyeceğim. Bundan sonra da bunu çıkalım. Saber'ı base'inde teklemeyeyim mi? Aha buraya gelir. Saber buraya gelir vallahi. Saber gel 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 gel. Ölmem yok mu arkadaşlar? Hop. Şöyle bunun redini de alayım. Chang'e bunu sen alsan doğrudur aslında. Neyse biz aldık. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Bunun buff'ını da alacağım ben. Artık bitirmeye doğru gidelim. Oyun bence haddinden fazla uzadı.
Of, öldü mü o? Öldü öldü. Chenji'nin hasarı muazzam. Bunun flame shot'ını niye hep ben yiyorum ya? Vallahi öyle flame shot'ı ben yiyorum ya. Bu arada kule çok iyi tutmuşsun Saber'ı da. Of, gene bir yerlerde çekiliyorum. Gene bir yerlerde çekiliyorum. Kuleye vursana, kuleye vursana. Öldün mü sen? Vay, bir de çekildin üstüne. Durma el attım, durma el attım. Bu burada ne can çalarım lan ben? Lan nerede çekti sen beni? Oğlum adam beni nereden çekti? Şaka gibi. Bitti herhalde ya oyun. Ya bitmez bitmez. Çenci ölme lan. Eyvah, o ölürse çok sıkıntı. Hanabi çok güzel geldin. Hanabi vursan keserdin. Eyvah, Hanabi vursaydı vallahi keserdi ha. Bu arada bunu satsam mı, ayakkabıyı mı satsam? Çok kararsız kaldım şu anda. Abi bu maç niye böyle oldu? Sürekli Franco'lara çekiliyorum ya. Ekrem abinin meşhur sözü araya girer. Benim meşhur sözüm, benim bilmiyorum meşhur sözüm ne ki benim? Hangisini kastetti acaba? <laughs> Ama benim babama neyim almayın uşak. Ha çok gezerim. <laughs> Vallahi oğlum şu an yemin ediyorum o durumu yaşıyoruz ha. Şu an vallahi o durumu yaşıyoruz. Çok gezenin ayağına bak bulaşır. Her zaman derim bak ben. Oyunu bitirmedikçe, oyunu bitirmedikçe kaybedeceğiz. Ben size diyeyim. Zaten yine teklerim ben de. Saber işte abi, Saber, Saber. Franco'ya da öyle çekiliyorum. Geri çekilin lütfen, girmeyin. Khufra. Lan o adam ultisi var mıydı ki? Ölür lan. Vallahi ölür. Yakma. Yıldırım çapı vur lan. Yıldırım çapı vurmadı. Vuraydı öldüydü. Bekle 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 bekle. Mia'yı keseceğim. Bekle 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 bekle. My name is Khufra, ben değilim Harley. <laughs> İyi oynuyorlar, iyi. Öldü öldü. Ya oğlum çalma be. Lan benden de çalmazsınız lan. Ben profesyonel bir çalıcıyım.
Harika harika bitti. Hepinizin eline sağlık şaka, hepinizin. Şöyle vuralım, bitirelim. Hepsi çok iyi oynadı. Ben kötü oynadım ya. Zaten eğlence videosu ya kurbanlar. Değil mi? Bu kadarını da şey yapın. O M V P hepsine şöyle veriyorum. Arkadaşlar like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Buraya kadar gelenlere de bir sözüm vardır benim, her zaman bilirsiniz. Siz var ya herifsiniz. Videoyu buraya kadar izleyenler tamamen heriftir ya. Vallahi heriftir ya. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere.